Boşandığı erkek tarafından öldürülen Zehra Gümüş'ün karar duruşmasındaydık. Mahkemeden adil bir karar çıktı. Sanık hakkında ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası verildi. E, fakat bir gerçek var ki Zehra Gümüş artık aramızda yok. Devletin güvenliği maalesef kadınlar için çökmüş durumda. Her gün biz bir kadın cinayeti haberiyle güne uyanıyoruz. E, mahkemeden beklediğimiz adalet yerine gelse de Zehra'nın artık aramızda olamayacak olması ve başkaca kadınların korunamayacak olması, korunamadığı gerçeği maalesef bizleri üzmekte e, ve adalete olan güvencimizi sarsmaktadır. E, Türkiye'de maalesef bir cezasızlık kültürü yerleşmiştir. İnfaz kanunu acilen değişmelidir. Çünkü mahkemeler ağırlaştırılmış müebbet hapis cezaları verse de biz bu sanıkların üç yılda beş yılda tahliye edildiğini ve infaz sisteminin bir af yasası gibi işlediğini görmekten büyük üzüntü duymaktayız. Sokaklarımızın güvenli olmadığı, bütün kadınların tehlikede olduğu gerçeğini hatırlatarak ülkede tüm kadınlar için adaleti ve güvenliği sağlaması gerektiğini devlete bir kez daha hatırlatıyoruz.
Konuşacaksınız. Avukat. Bir tane daha.
E, dosyadan istediğimiz gibi adil bir karar çıktı. Bu yüzden mutluyuz. Umarım bundaki, bundan sonraki yaşanacak yargılama süreçlerine de aynı şekilde benzer kararlar çıkar ve çıktıkça da bu cezasızlık tedirginliği toplumdan bir an önce yok olur.